Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel babet patiğimle geldim arkadaşlar. Daha önce babet patik videom vardı arkadaşlar. Onu çekmiştim. Bugün bu pomponlu çiçek modelini çekmek istedim arkadaşlar. Sizlere de fikir amaçlı olsun diye, kullanmak istediğiniz zaman yapabilirsiniz diye sizlere yardımcı olmak istedim. Şimdi bugün sadece bu çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar. Hemen birlikte başlayalım. Şöyle pembe bir ipim var. İpimin markası Nako Pırlanta arkadaşlar. Bunu patiklerde kullanıyorum ben. Tığım da 6 numara. Yani lif yaptığım tığım. Yani her zaman bu tığımı kullanırım ben arkadaşlar. Gayet memnunum çünkü her şeyde bu tığımla yapıyorum. Şimdi böyle bir sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Bu sihirli halkanın içerisine 3 zincir çekiyorum ve daha sonra halkanın içerisine girip 16 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 16. Şimdi bu ipimi çekiyorum ve trabzanlarımı birleştiriyorum. Bu ilk yapmış olduğum trabzanın tepesine giriyorum ve kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Buraya şöyle bir zincirimi çekeyim. Daha sonra şu ipimi alttan geçiriyorum ve buraya açılmaması için bir düğüm atıyorum. Burada fazla olan ipimi kesiyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi bir tane zincirimi çekmiştim. Buraya 11 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hemen dibine, aynı yere arkadaşlar, dibine bir sık iğnesiyle kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bakın bir tane atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine giriyorum, kapatıyorum. Tekrar 11 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yine aynı yere dibine giriyorum ve kapatıyorum. 2 zincirimi çekiyorum yine. Bir tane atlayıp ikinci trabzana kapatıyorum. Tekrar 11 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11. Yine dibine giriyorum ve kapatıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Yine dibine giriyorum, kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincirimi çektim. Yine dibinde kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum yine. Bir ikinci trabzanın tepesine geçiyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye kapatıyorum. Tekrar 11 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hemen dibinde kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum, ikinci trabzana kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim yine. Hemen dibine giriyorum ve kapatıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinciye bu iki zincirimi kapatıyorum.
Tekrar yine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincirimi çektim. Yine dibinde kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane yuvamız oluştu. 11 zincir çekip dibine batıp yuva oluşturmuştuk. 8 tane oldu. Şimdi burada da 2 zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Hemen burada ilk yapmış olduğum bu yuvaya geçiyorum. Arasından bir kere de kapatıyorum. Yani burada çakma trabzan yapmış olduk. Üçünü bir çekip kapattım. Yine tekrar tığımı alıyorum ipimi. Yine aynı noktaya giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. 16 tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Buraya 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi 15 tane trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi 16.yı hepsini bir çekiyorum. Yani yine burada çakma trabzan yapmış oldum. İlkleri ve sonları çakma trabzan olarak yapıyoruz. Daha sonra ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Şimdi burada iki zincir çekip kapattığımız yuvalar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Şu iki zincir çekmiş olduğumuz yuvaya giriyorum ve kapatıyorum bir sık iğnesiyle. Şimdi buradan buradaki yuvama geçmek için de tekrar tığımı alıyorum, ipimi yuvaya giriyorum ve yine üçünü bir çekerek kapatıyorum. Çakma trabzanlarla kapatıyorum bir tane. Daha sonrakileri ikili trabzan olarak devam ediyorum. Yine 16 tane trabzan yapıyoruz buraya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane yaptık. 16.yı hepsini bir çekerek yapıyoruz. Çakma trabzan olarak. Şimdi yine burada iki tane zincir çekip bir yuva oluşturmuştuk. O zincire bir sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. Tekrar üçüncü yaprağıma yapmak için yine tığıma ipimi aldım ve çakma trabzan olarak geçiş yaptım. Şimdi ikili trabzan olarak devam ediyorum. Yine 15 tane 16. trabzanım çakma olacak arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16.yı yine çakma trabzan olarak yapıyorum. Yine burada iki zincir çekmiş olduğum yuvaya bir sık iğnesiyle giriyorum. Kapatıyorum. Daha sonraki yaprağıma geçmek için yine çakma trabzanla geçiyorum ve ikili trabzanla devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16.yı çakma trabzan olarak yapıyorum.
Buradaki iki zincir çekmiş olduğum yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Tekrar yine çakma trabzan olarak buradaki yuvama giriyorum arkadaşlar. Tekrar yine ikili trabzan olarak devam ediyorum. 15 tane ikili trabzan yapıyorum. 16.yı çakma trabzan olarak yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın böyle yapraklarımız oluştu. 4 tane. Şimdi geri kalan yapraklarımızı da yine aynı şekilde devam edelim arkadaşlar. Bu başlangıç noktasına kadar orada yine buluşalım arkadaşlar. Evet, bütün yaprakları yaptım arkadaşlar. Burada son noktasında da göstermek istedim son yaprağımın. Şimdi burada 16 tane 16 tane trabzanlarımı yaptım. Sonuncuyu da çakma trabzan olarak yaptım. Şimdi burada bakın hemen burada bir iki zincirlik yuvamız var. Hemen oraya giriyorum. Bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Üzerine de iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Hemen bu ipimi arkadan yok ediyorum. Şöyle elimle de düzelttiğim anda çiçeğim ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi şu pompon kısmını arkadaşlar, şu pomponumuzu yapacağız. Onu da ben beyaz ip kullanacağım. Lif ipinden yapacağım arkadaşlar. Siz de herhangi bir ipten arta kalmış iplerinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz ipten yapabilirsiniz. Şimdi lif ipimi şöyle biraz şu şekil bırakıyorum. Parmağımı şu şekil 3 tane parmağımı bu şekil üzerinden sarıyorum. 60 defa sardım arkadaşlar. Siz dilerseniz daha fazla veya daha az sarabilirsiniz ama az olduğu zaman yani güzel olmayacaktır. Böyle dolgun durmayacaktır pompon. Onun için ne kadar fazla olursa o kadar güzel durur diye düşünüyorum. Şimdi burada ipimi yine uzun bırakarak kestim arkadaşlar. Şimdi şöyle Şu şekil bunu alttan, buradakini de şu iki parmağımın arasından geçiriyorum. Burada tam orta kısımdan gelecek şekilde sabitliyorum. Şöyle çıkartıyorum parmağımdan ipleri. Ve buraya bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Ve sıkıştırıyorum. Tekrar açılmaması için şöyle bir düğüm daha atıyorum. Sıkılaştırıyorum. Şimdi bu iplerimi, bu uzun bıraktığım iplerimi şöyle kenarda tutuyorum. Yani onları kesmiyorum arkadaşlar. Şimdi makasımla şu ara kısımlarından girerek kesiyorum. Bu tarafını da kesiyorum yine aynı şekilde. Şöyle elimle düzeltiyorum. Hepsi bir yöne baksın diye. Şimdi boyutunu ayarlayacağız arkadaşlar. Bu şekil topladıktan sonra yine makasımla kesiyorum. İstediğim boyuta gelene kadar arkadaşlar. Şu iplerimi elimde tutuyorum arkadaşlar, kesmemek için. Hani yanlışlıkla kesmeyelim, elimizde tutalım ki onlar daha sonra bizim çiçeğimizi bağlamamıza yardımcı olacak o iplerimiz. Çiçeğin orta kısmına sabitleyeceğiz o iplerimizle. Birçok tekniği var arkadaşlar bu pompon yapmanın ama bana en kolay bu geliyor açıkçası. Yani bu yöntem hepsinden kolay geliyor.
Evet, yeterli arkadaşlar. Evet, küçük bir tane pomponumuz oluştu. Şimdi bunu şöyle iki tane ipimiz vardı arkasında arkadaşlar pomponun. Hemen bunu şöyle ortasına yerleştiriyorum. Şu ipin bir tanesini bakın şöyle bir aradan, bu iki zincir çekmiş olduğumuz ara vardı ya, oradaki yuvadan giriyorum. Bir tanesini oradan çekiyorum aşağıya. Hemen karşısından, onun karşısından yine giriyorum. Oradaki yuvadan, oradan da çekiyorum. Bakın arka kısmı burada, arkadan bağlıyorum ikisini birbirine. Pomponumu oraya tutturmuş oldum. Bir kere daha düğüm atalım. Evet. Ve ipimizi kesiyoruz. Evet ve çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Renk renk de harika oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Böyle yeşilin üzerine ben krem yaptım. Pembenin üzerine de beyaz. Çok sevimli bir çiçeğimiz oluştu arkadaşlar. Evet, şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.